Şimdi tıpkı EYT gibi, tıpkı kademeli emeklilik bekleyen EMADER, Emeklilikte Adalet Derneği gibi bugünlerde sıkça karşımıza çıkan, çalışmalarıyla aslında bizim de gözümüzü dolduran, iyice benim de staj çıraklık mağdur olduğumu düşünürsek ben bu işleri daha çok gündemde tutarım. Çok buradan paylaşırım, çok konuşurum. Bursa Staj Çıraklık Sigortası Mağdurları Derneği temsilcileri bugün kimi ziyaret etmişler? Sayın Özgür Erdursun'u ziyaret etmişler. Hatta fotoğrafı var. Şöyle paylaşmak istiyorum. Çok güzel. Göremedik. Olmadı mı? Evet. Bursa Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları Derneği olarak bugün Sayın Özgür Erdursun ziyaret edilmiş arkadaşlar. Kendisinin desteği istenmiş. Her daim mağdurların yanında duruyor biliyorsunuz. EYT konusunda olsun, kademeli emeklilik konusunda olsun, gerek televizyondaki canlı yayınlarında gerek kendi sosyal medya hesabında çokça defa bu hakkı yenmiş kişilerin yanında duruyor. Özellikle yine bilgi ve tecrübeleriyle yolumuzu bize gösteriyor. Bakın şöyle yapalım, böyle yapalım. Bu insanlar işte hepsi beraber emekli olmayacak. Bu insanların işte geçmişte verdiği hakların artık karşılığını almaları lazım diyor sık sık. Bu ziyaret aslında Sayın Erdursun'a bir nebze olsun ya sağ ol bizim yanımızdasın demek için. Hafta sonu gerçekleştirilen basın açıklamamızda davet etmek üzere çağrılmış kendisi. Staj çıraklık sigortası mağdurlarının hafta sonu basın açıklaması var. Nazik ev sahipliği sayesinde bu ziyarette sağ olsun Sayın Erdursun bizlere göstermiş olduğu yakın ilgi ve desteği hissetmiş olduk biz de. Katkılarının devamını istiyoruz. İnanıyoruz ki bu birliktelik bence de gerek EYT gibi gerek kademeli emeklilik konusu gibi daha fazla gündemde olacak. Daha fazla aslında sosyal medyada olsun, görsel medyada, televizyonda daha çok gündeme gelecek ve kademeli emeklilikle beraber yarın öbür gün meclis açılmasıyla beraber staj çıraklık mağduriyeti daha fazla konuşulacak. Bu olmak zorunda arkadaşlar. Bu sıkıntılar giderilmek zorunda. Bakın yeni sistemler geliyor. TES geliyor. Tamamlayıcı emeklilik sistemi geliyor. Aslında bütün dünyada bu sıkıntı var. Bütün dünyada her ülke vatandaşları işte uzayan emeklilik yaşlarından bir nebze olsun müzdarip ama geçmişe dönük bu hakların iadesi de şart. Görüşürüz tekrar arkadaşlar.